Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Sanhok haritasında Bootcamp'e doğru gidiyoruz. Bakalım win alabileceğiz mi? Bol kirli bir maç olması dileğiyle. Hemen şöyle.
Yalnız ben uçamadım. Şu an inen varsa bizi havada bile vurdu yani.
Yani inen olduğunu görmedim de. Yine çok kişi gelecek gibi.
Gelsinler, hiç sorun yok.
Paraşüt yok etrafta. Ha, birisi dağa indi arkaya. Şu ana binayı alsak yeter ya bize. İn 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 hemen süzülme. Koşarız çok çok. Kastım lan. Bak ben de aşağı indim diye gözüktü. Çatıya inmişiz. Yine çift U M P buldum. Geçmiş olsun. Direkt aşağı indim ben. O yan nişangah buldum. Silah buldun değil mi?
Buldum da kimse yok.
Gerçekten mi?
Valla aha ses. İn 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 in.
İn abi ya, ne olacak? Sağımızda ona göre. M on altıyı mı alsam ya? Yoksa böyle
Ben Uzi çektim de.
bende daha A K var. Şu kitleri aldım. Adam nerede ya? Sağımızdan geldi ses ama.
Aynen.
Şu M on altıyı alsana. Gel gel gel.
Ben takımı kalmadı.
Gel hemen. Bir dakika. Lan. Lan kim taktı buna dört x'i?
Baydım bir. Bitirdim.
Çok güzel. Bir şey yokmuş. Gel şu herkesçiyi al bas. Belki büyük fight çıkar.
Gerek yok, gerek yok.
Tamam tamam.
İleride biraz ses var.
Aynen gideceğiz şimdi ileriye.
Solda.
Bekle. yedi altmış iki ha, var bende. iki x güzel. Şu an lootum bir tık daha iyi. Ben de uzağa bakıyorum bu nereye sıkıyor diye. İşareti uzağa atmışsın. Dur ben de bu ben de. Üstte mi?
O bayağı bir loot varmış bunun. Neyse, aynen üstte gibi ses geldi.
Ama bu kadar da olmaz ki. Bu eli iyi ya. İnşallah bir de win alırsak. Ha, Q B S buldum. dört falan ben, var bende. Kar bulursam veririm.
Yok yok hiç. Ben çift şey oynayacağım, taarruz oynayacağım.
M K var burada, mutant.
Yo yo, ben silahlarım gayet iyi.
Tamam. M dördümü de buldum. Çok güzel.
Bence hiç burayı daha lootlamanın amacı yok. Bence çıkalım buradan.
Emin miyiz kimse kalmadı? Bende hiç kill yok.
Ben de üç kişi var.
Hepsini sen aldın.
Üç kişiymiş yani.
M dört var. M dört de mi almayacaksın?
Ben dört alırım ya. Ayak izi var.
Ha, gel benim geçtiğim yerde. Nerede nerede?
Bitti direkt.
Adam takla attı ya. M dört bulamadıysan yerini göstereyim.
Şura mıydı?
Neresi? Yo, aha şuraya şuraya gel. Aha önüm.
Fişek atıldı bence ya.
Önüm geç al.
Fişek atıldı herhalde, bir baksana.
Yo, drop önümüzde, gel hemen gidelim. Gel. Hemen geçelim hadi, let's go.
Şu önümüzdeki drop'u kaparsak var ya herkes drop'u değil ama kasmaya başladı.
Aynen aynen. İnşallah o drop'u almamışlardır da.
Biraz da ping var. Haberin olsun.
Aynen yüz yirmi dört M S ya. Artıyor ha gitgide.
Dikkat et, yılanı vardır biraz, zıplaya zıplaya git.
Temiz. Koru beni.
Drop bayağı aşağıda, insen.
Çözülmemiş gibi. Aynen. A V M var, aldım. yedi altmış iki attım buraya, alırsın.
Ha, biraz iyi olur. Yeter.
iki x ister misin?
Yok yok yok. Dürbün kullanmayacağım. İki var da. Şimdi nerede olabilir?
Ne yapalım?
Paradise'a gidelim bence ya.
Aynen.
Aracımız olsa direkt bir Paradise'a bassak iyi olur.
Aynen. Hadi hemen Paradise'a doğru yola çıkalım. Nereden geldi ses?
Direkt videoyu başlat, ses öyle gelir Mert. Paradise'a gelir falan filan. Selamünaleyküm kardeşim falan.
Oo, bunlar fazla kişi. Bana doğru gelmen lazım.
Geldim.
Bak şurada sağ tarafta biri daha var. Aldım. Bir kişi, arkamızda bir kişi daha var.
Arkamız bayağı uzakta yalnız.
Oo.
Hala mutant var.
Soldan bana gelsene.
Geldim.
İleride tepedeler. Sende scope var mı? A V M.
dört var.
Ama A V M olsun da.
altı falan bulursan söyle bana. Aa, Paradise. Şunun bir fotoğrafını çekeyim.
Şöyle kavralarla gelirsen iyi olur.
Tamam, çok güzel.
Ben bir bot taklidi yapacağım.
Tamam, yap. Görüldü atmayı unutma, düşman görürsen. Ya şu motorları adam sanan bir tek ben miyim ya?
Mert seri ol, bak burada birkaç kişi var.
O ben çok uzaklaştım.
Önümde vardı. Bir kişi hemen aldım da.
Direkt öldü mü?
Bir kişi daha var önümde.
Tamam.
Bu da bayıldı.
Bitirdim.
Susturucu senin mi?
Aynen. M dört susturucu.
Oo, bunun item bayağı var. Kar var. Alacağım.
Al kara.
Kar almayacağım ya, ben çift karda oynuyorum. Alan verdi, bence alana gidelim.
Aynen, alana doğru gidelim.
Sende kaç kill var?
İki var.
Sol.
Abi gel şunları alalım ya.
Ben şu yan nişangahı atıyorum.
Gördüm.
Vur, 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 hiç beni bekletme.
Yatmış. Bir dakika, oyun bende bug'a girmişti. Aldım onu. O kime sıkıyordu öyle? Gördüm, dur ben de. Dur. Onu da aldım, tamam.
Süper. Ufaktan ufaktan bir alana gidelim bence.
Şun, belki enerji falan vardır. Şunlara bakalım. Nerede öldü bu böyle? Heh. Geliyorum sana doğru. Aynen, enerji falan aldım. Kompan da taktım. Keskine. Sende hangi silahlar var?
A K ve M dört.
Tamam. Hemen alana doğru geçelim. Abi şu drop. Direkt bas, drop'a bas ya. Ne olacaksa da olsun. Ben de.
Bir kişi var. Ben şöyle bir üç set varsa alayım dedim de ok vardı.
Nereden sıktı?
Alacak mısın sen abi? Gel sen abi al.
Avuk alırım.
Araç. Ben araçla bayılttım. Tek kişi bence.
Tam sorun yok. Lan, lan harita açıldı.
Tut beni. O tepeye çıkıyor. O Tepeye çıkıyor. Gel ben.
Bitirdim.
Oo süper. Bir kişi daha var da etrafımız bot kaynıyor.
Oo. Dur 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 dur.
Bence bunlar
Dur. Sanırım bot. Aynen bot. Ben seni kaldırıyorum. Ya botlar sardı etrafımızı. Tekrar düşme. Tekrar.
bota düştüm ya. Mert sis at, bir şey yap.
Yok, sesim yok. Dur dur dur, sırasıyla bitireyim şunları.
Mert al sis al. Sis al benden.
Geldim.
Bıraktım ağacın dibinde.
Dur şunu da bitireyim.
Mert gelmen lazım. Gelmen lazım.
Geldim geldim.
Sis al. At dibimize. Önünde ağacın dibinde. Patlat direkt. Patlat patlat yere patlat.
Gel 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 gel.
Mert sisi nereye attın kardeşim?
Gel tamam gel, tuttum ya. Nereye gitti siz? Tamam sorun yok. Adam adamlar daha çıktı. Görüyorum.
Dur şimdi. Kardeşim sen
Tamam.
dur. Direkt sisten şu taşa geç istersen.
Bekle bekle. Avuga geçtim ben.
Ben sisten gidiyorum.
Boost'un var mı? Boost'un var mı?
Var.
Vereyim mi?
Var bana gel. Var mı sende?
Bir dakika basıyorum.
Yoksa bana gel.
Bir dakika. Adam tepede. Geldim.
Sola geçiyor. iki iki yedi.
Bir dakika, M K mı var onlarda? Bir dakika, benim şu yan nişangahı. Sen, sen sola bak.
Bir dakika ben
Sen aldın.
ondan yana sorun yok da sol tarafa doğru geçti adam. Yalnız alan da geliyor. Sıkıntı biraz.
Gel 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 gel. Gel kavrala gideceğiz. Oo.
yüzde yüz yerde yılan artı ben göremiyorum. Düşecektim.
Ben de göremiyorum. Si
Solda taşta. Solda taşta gördüm. Gördüm onu. Bekle. Sen gösterme.
Yukarıya doğru bir sıktım. Şu, şu susturucuyu çıkaracağım ya. Meh. Bir dakika. Hareket etme, ayak sesi.
Açıldım ben. Açıldım açıldım. Biraz açılmam lazım.
Ben de açıldım. Abi düşme. Of. Burada burada yanımda ya.
Hayda.
Abi çok güzel bir video olacaktı ya. İzle. Kaç sene kadar. Adamı
Abi hiç vuramadım ki.
canı sağ olsun abi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.